Ya kardeşim bu ne de ya, anlayamıyorum ya. Apple bir tane iOS on dört işletim sistemini yayınladı. Biz onu yükledik iPad'de. Ondan sonra keşke yüklemez olsaydım. Onu yükledikten sonra Safari'de web sayfalarını açamıyorum. Açarken bile e, iPad'ı yeniden çalıştırıyor, yeniden şey yapıyor. Ee, ve de ayarları sıfırlayıp yeniden kurduğum halde iPad'ı gene aynı arıza yapıyor bu Safari'de iOS on dört. Keşke Apple bu iOS on dördü yayınlamasaydı keşke. Ama niye böyle oldu anlayamıyorum ben iOS on dörtte. Niye bu arıza çıktı anlayamıyorum ben. Çıkmaz olsaydı bu arıza. Şimdi tekrar dün gece güncelleme yayınladı Apple. Onu yükledim güncellemeye iOS on dörtte. Hala arıza aynı devam ediyor. Şimdi tableti iyice sıfırlayıp da yeniden kursam bütün tabletteki olan şeyler silinecek, oyunlar silinecek, uygulamalar silinecek. O yüzden e, şey, uygulamayı silmek istemiyorum bu iOS on dört yüzünden. Keşke Apple böyle şey yapmasaydı da arıza çıkarmasaydı iOS on dörtte. Anlayamıyorum bunu ben. Niye böyle oldu anlayamıyorum ben. Safari'de oluyor böyle olay. Safari'de YouTube'u açmaya çalıştığım zaman, YouTube'u açmaya çalıştığım zaman Safari kapatıyor ya iPad, yeniden çalıştırıyor iOS on dört. Niye böyle arıza oldu anlayamıyorum ben.